Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 0 2021 model Megane 4. Megane 4 aracımıza öncelikli olarak krom aksesuarlarını uyguladık. Gördüğünüz gibi ön panjur kromumuz ve komple cam çerçevemiz. Ve bunun haricinde arkadaşlar aracımızı güneşin zararlı ışınlarından korumak için LLumar ATR15 cam filmi ile koruma altına aldık. Aracımız bayiden yeni geldi. Müşterimiz yeni alır almaz hemen getirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha koltuk laylonlarımız üstünde. Profesyonel bir şekilde cam filmlerini ve krom aksesuarlarını aracımıza uyguladık. Ve müşterimizi yolcu edeceğiz. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.